Merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de sizlere herkesin yapabileceği bir kombinler göstereceğim. Ama şöyle olacak: ucuz, orta ve pahalı. Videomuza geçmeden önce sizlerden bir şey istiyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü videolarım hiç ama hiç tutmuyor. Neyse, bekliyorum şu an. Bekliyorum. Like atanı, abone olana kadar videoya baş şey geçmeyeceğim. Tamam mı? Tamam, hadi başlayalım o zaman. Şimdi bu kombinleri yapmak için e, bir tane evimi seçeceğim. Şöyle müsait bir ev. Bu olur gibi, şimdi bir bakayım içine. Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk öncelikle ucuz kombin ile başlayacağım. Hemen bir karakterimizi sıfırlayalım. Hı. Şimdi ilk öncelikle ucuz kombine başlıyorum. Bu herkese var. O şey herkese var zaten. Bedava veriyor. Ve bu yüzü de kuaförden alabilirsiniz. Bu yüzü takmak istiyorum. Sonra ucuz bir saç veya em, işte anladınız. Bu ne zaman gelmiş? Heh. Tamam, şimdi e, saç bulacağız bir tane. Ucuz ve güzel. Nasıl? Bu arada arkadaşlar yüz isteğe bağlı. Ben yüzü bu şekilde yaptım. Ve saç rengi de isteğe bağlı. Bu nasıl? Bunu yapmayacağım. Bu olmadı, bu yüzü yapacağım. Ama bu yakıştı biraz. Bu çok güzel oldu. Bunu yapacağım. Şimdi üst, eğer aktif don takımınız varsa bu üst olabilir. Ee, üst şu bebek güncellemesinde yapmıştı. Bu da bedava veriliyor ama bunu takmak istemiyorum. Herkeste olan bir şey arıyorum şu an, o yüzden bu da olmaz. Bence bu güzel oldu gibi. Bu mu olsun acaba? Yoksa bu mu? Bilemedim kimle. Hmm.
Ne giyindirsem? Bence şu güzel oldu ya, nerede o? Şu güzel oldu gibi. Evet, bunu takabilirsiniz. Takabilirsiniz ne ya? Giyebilirsiniz. Evet, bunu tak giyin. Hala takın diyorum ya. Ucuz, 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 ucuz. Bu etek var ama Cadılar Bayramı oldu bu, bir dakika. Aslında bu eteği giyeceğim. Ama üstünü değiştireceğim. Ee, şunlardan da giyebilirsiniz. Ama şu an üstüne uygun bir şey arıyorum ben. O yüzden olmaz bunlar. Hmm. Bu güzel. Bunu şey yapacağım. Şapka yine isteğe bağlı. Ben taksam mı diye bir bakayım, güzel bir şey bulsam takarım belki. Yok. Ben takmayacağım. Kulaklık. Bu, şu ikisi de çok güzel aslında. Ama bunları takamam. İşte bedava veriyordu küpe. Bunu takacağım. Eldiven yine isteğe bağlı. Ben takmadım. Şu nasıl oldu ya? Aslında güzel oldu. Üstüne başka bir şey giydirsem. Bakacağım aman, bakacağım aman. <laughs> Yok, bu da olmaz. Oha lan, yanlışlıkla çok güzel bir kombin yaptım ama paralı aldım, bir dakika. Şu güzel oldu. Ona mu? Tam bu. Ayakkabı bu arada yüz bin altınla satılan bir şey de vardı. Yoksa herhangi bir siyah ayakkabı yapabilirsiniz. Mesela bu. Mesela bu, mesela bu, mesela bu. Yani bu, ben bunu istiyorum şu an. Maske yine isteğe bağlı, ben takmayacağım. Çanta şu yeni gelen kromi takın.
Ve birinci kombin bu şekilde oldu. Bu yine tekrardan diyorum. Yüzle saç rengi isteğe bağlı. Neyse bu kombin bu şekilde oldu. Şimdi diğer kombin için ben arka planı değiştireceğim. Tekrardan kıyafetimi sıfırlıyorum ve bu sefer de orta paralı bir kombin yapacağım. Yine ben bu yüzü kullanmak istiyorum. Saç olarak orta paralı olduğu için bir tane bir paralı bir saç kullanmak istiyorum. Bu olsun. Üstüne bunu giydir. Bunu mu giyinirsem? Üstüne bunu giydiriyorum. Altına bu etek. doksan elmas almıştım ben bu eteği. Tabi setiyle beraber, yani tek bir etek doksan elmas olmaz. Ee, bu ne? Bir dakika, bunu alalım. Güzel bir şey gibi duruyor. Bir alayım. Tamam, aldım. Bunu da takabilirsiniz. Ben kafasına bunu taksam, bunu takacağım. Ne alaka olduğunu ben de bilmiyorum. O yüzden yargılamayın. Şimdi bunun altına beyaz, bu güzel oldu. Ve sakıza takacağım. Oha ya, ben kombini kullanırım. Durun, kaydedeceğim bunu. Ve Badtz-Maru şeyi, kulaklığı ve çantası takın. Ben kaydedeceğim. Şunun yerine kaydedeyim hemen. Diğer kombinimiz bu şekilde. Neyse, şimdi pahalı kombine geçeyim. Bunda hepsini paralı kullanacağım. İlk başta dediğim gibi yine tüm ee, şey of kullandığım saç rengi ve yüz isteğe bağlı. İstediğiniz saçı ve yüz yapabilirsiniz. Ben saç olarak az önce şurada bir şey görmüştüm, onu takacağım. Heh, bu saçı takıp Evet, bu saçı e, taktım üst olarak. Şimdi üst hangisini giysem bilemiyorum şu an hangisini giysem. Aa, az önce kullandım bu. Hayır, bunu kullanmadım ben az önce değil mi? Bunu kullandım bakayım mı? Şu gelinlik üstünü kullanmışım. Ama böyle çok güzel oldu. Neyse, bundan olanlar yine bunu kullansın. Ee, altına. Altına da bu etek güzel oldu. Bunu takın. Saçına şu duvara takacağım. Böyle batmalı kulakları mı taksak? Ya da şu geri duvak yerine bunu mu taksam? Ama ne alaka değil mi? Olsun, bir şey olmaz. Ne alaka oldu şimdi bunlar? Topuklu ayakkabı. Gözlük isteğe bağlı. Sakız, sakız isteğe bağlı. Çanta da isteğe bağlı. Ben takmayacağım herhalde. Ah, böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Bunları kaydedeceğim. Ünlü kaydet. Evet. Bence hepsi birbirinden güzel oldu. Evet, şimdi kapanışa yapacağım. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadardı. Umarım videom size yararlı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.